Merhaba sevgili Terazi burcu, nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda gidiyor mu? Haftalık bir bakımla geldim karşınıza. Haftanızda neler var? Yorum yapalım. Destelerimizi şöyle toplayalım. Bir mesaj alacağım sizin için. Bakalım haftanızın mesajı o olsun. Tükendi geldi daha hiç karıştırmadan. Bunu alalım o zaman. Işığa git. Karanlığı bırak, düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat, kabusunu değil. Düşünceler, duygular belki sizi bir yanılsamaya sokuyor olabilir. Düşler ve kabuslar gördürüyor olabilir belki. Yani yanlış düşüncelerden, yanlış duygulardan, hissiyatlardan arınma zamanı. Yani burada bir kabusu yaratmış gibisin ve bunun içinde kalmış gibisin. Onun için düşüncelerini ve duygularını kontrol etmeye çalış. Biraz daha anlamlı, biraz daha olumlu düşün. Peki bakalım. İnce uzun bir şekilde bir bekleyişim var ama bekleye bekleye böyle süzülmüş bir versiyon çıktı burada. Süzülmüş. Hatta bir şeyler için böyle toplanılmış bir çanta gibi düşünün. Her şeyi içine toplamışsınız. Ve yani çanta sanki sırtınızdaymış, elinizdeymiş, kolunuzdaymış da çanta ayağınızın dibine artık bırakılmış. Yorulmuşsun beklemekten belli. Ama burada işte beklerken ışığını kaybetmiş gibisin. O ışığı bulmak için tekrardan düşüncelerini, duygularını değişik şekilde harekete geçir ve bu enerjiden çık, bu enerjiyi kır diyorlar adeta sana. Şöyle bir göstereyim. Evet, şimdi ben kalpte iki tane değişik enerji gördüm. Yani hassas olduğunuz bir nokta var sanki. O hassas olduğunuz noktadan vurmuşlar gibi. Yani herhangi, yani illa bir insanın getirdiği bir şey olmayabilir. Belki hayat yani sana sanki birazcık yanlış yapmış gibi. Ve bu noktada kalbin biraz sıkışma enerjisine gitmiş olabilir. Ama ben ortada şimdi bu aslında bir dengelenme süreci için, bu aslında var olan bir yapıyı güçlendirmek için varmış gibi hissettim. Olay duygusal ise, yani ilişkinizdeki bir sıkıntıysa bu kalbinize hükmeden o tortulu, pürüzlü enerji. Bakın o iki yansıma burada kalmış. Ortada iki insanın tekrardan birleşim enerjisi görünmüş. Kenara çekilen, kenara süpürülen, atılan şeyler var. Yani bu derece karanlık düşünmenin, bu derece belki somut verilere hani dayanmadan düşünülen gerçekler vardır, hissedilen şeyler vardır. Çok soyuttur. Onlar birazcık sizi yoruyor, yıpratıyor gibi kenara bırakman gerekiyor. Ve bir masada bir kişiyi karşına alıp oturuyorsun. Bir masaya Yani o da yani bir zaman geçmiş gibi sanki. Sonrasında o kişiyi o masaya oturtmuşsun. Yani uyumu yakalamışsın, paydayı yakalamışsın. O konuşma yüz yüze bir konuşma süreci istiyorsanız o yüz yüze konuşmayı yakalamışsınız ya da yakalayabilirsiniz. Bir şeyler masaya dökülüyor. Ama bu yine şey de olabilir. Ortak bir şey alımı için artık maddi bir şey belki. Yani buraya herkes birikimini döküyor. Belki de bir sermaye koyuyor, bilemiyorum. Burada böyle yığılan, yani kim ne biriktirdiyse, kimin ne kadar varsa ortaya konmuş. Bir şeyler alınacak olabilir. Hatta yanı başınızda da bu iki kişinin başında da bunları yazan bir insan çıktı. Yani kimin ne kadarı var, kim ne şekilde ne koyuyor, bunları yazan bir insan var. Yani şunun durup durup da sonradan akması yani gerçek mi? Yani ben bu, biliyorsunuz beni uzun zamandan beri takip edenler, rahatlamaya, ferahlığa, bir şeylerin kendinden oluşabileceğine, kendiliğinden gelebileceğine ayağınızın dibine kadar buna yoruyorum. Ve bu aslında ilk başta değil de sonradan sonraya kendini toparlayıp düştü. Yani her şeyin bir vakti olduğuna, zamanı olduğuna inanmak gerekiyor. Yani burada 2-3 yere gidiyorsunuz. Buralardan hep balık alıp gelmiş, balık alıp dönmüşsünüz. Yani kısmetine getirecek. Yani biraz çabalayarak belki ama bu yollardan nasibin var. Evet, burada bunu gör. E harfi senin için önem taşıyor olabilir. Kocaman bir E harfine yaslanmışsın. Ev olur, başka bir şey olur. Yani burada yine altta bakın şu iki insan masa kurmuştu ya. Ne almak istiyordu diyelim. Bakın şurada o iki insan kocaman bir yüzük sahibi olmuş ya da çatılı gibi de çıktı. Ev sahibi olmuş gibi. Yani bir şeye yatırım yapacaksınız. Karşılığını göreceksiniz. Ama burada tek taş yüzük gibi de çıktı. Bir teklifin değerlendirilmesi. Bir kişiden alacağım bir teklif belki. Peki. Çok gizli gündemler var gibi. Özel oluşumlar var gibi. Gene size E harfi tutuluyor bakın. E harfi ile alakalı düşünün. Yani büyük bir E harfi çıktığı için baş harfi E olan bir şey olabilir. Onlarla ilgili yapmanız gereken her neyse işte evinizle, başka bir, belki bir şehrin, belki bir ülkenin, belki bir kişinin adı. Onlarla ilgili yapılması gereken şey yapılıyor da daha çok bir sorumluluk alınacak gibi koca bir yük altına girmişsiniz. Belki bir kredi çekmek, belki bir borç, borçlanarak belki bir şey almak gibi hissettim ben sevgili terazi. Hadi bakalım mesajın buydu. Devamını da diğer kartlarımızdan çekelim.
Bir bakalım. Şimdi şu tarafı göremiyorsunuz sanki. Şöyle yapalım. <clears throat> Sevgili dostlar, öncelikle bakın bazı zıtlıklar, bazı anlaşmazlıklar, bazı çatışmalardan kaynaklı belki de değer kıymet bilmeme nedeniyle bazı kayıplar yaşamış olabilirsin. Kafam bandajlı çıktı ama her şeye rağmen burada direnç ve sabrın kartı bu. Direneceksin, sabır göstereceksin. Aklın gücüyle ilerlemek var. Bir şeylerin bastırılması var. Burada ışığa aklınızın gücüyle gideceksiniz. Duygularınızla değil gibi hissettim. Yani duygusal bir gerçekliği geride bırakarak belki bir takım şeylerinizi gerçekleştireceksiniz. Çünkü sende karmaşa yaratan, sende iç huzursuzluğu yaratan bir şey var. Sorumluluk alacağınızı söyledik. Daha önce alınmayan bir sorumluluk da olabilir. Yani keşke daha önce hani bu işe girseydim ya da bu evi alsaydım ya da şöyle yapsaydım dediğim bir şey olabilir. Burada içinizi karıştıran her neyse belki de bir ilişkinin sorumluluğu. Bakın burada bunu yüklenmişsiniz. Ya da işte daha önce evlenseydim gibi gibi. Bakış açısı değişmiş. Bu sorumluluğu almışsınız. Şimdi baktığımız zaman evet senin için yenilgi olan bir şey var. O yenilgi her neyse bunu kabul etmelisin belki.
Yani bu şekilde yükselecek gücü sonrasında bulacaksınız. Senin pusulan hep aynı yere, aynı yönü, aynı kişiyi, aynı şeyi gösterdiği için sen bir çıkmazın içinde kendini hep buluyor gibisin. Yani pusulanın yönünü değiştir, bakış açını değiştir. Burada bunları söyleyen kartlar var. Düşünceni, duygunu değiştir. Ve yani biraz daha huzuru getirecek şeyleri çağır. Yani şu an hani bir şarkı söylüyormuşsunuz da o şarkıyı bölen ara sesler var gibi. Kendi sesini de duyamıyor olabilirsin. Kanarya ruhu geldiği zaman sana tekrardan ya da yarım bıraktığın şarkını söylüyordun bir yerde bir şekilde. Yani bu gerçek şarkı tabii söyleme, yani mecazen söylüyorum. Ama tabii gerçekten bir şarkı da söylüyor olabilirsin, fark etmez. Ne yapıyorsan onu tekrar yap. Kendi, kendi şarkınızı söyleyin. Devam edin, ısrarcı olun. Hayat size değil de siz hayata karşı hani bu direnci gösterin. Ya da yani o enerjiyi kırmak için yüklenin bu enerjiyi. Yani bir şeylerden elini eteğini çekmiş, geri çekilmiş olabilirsin. Bir iç gözlem, bir sessizlik var olabilir. Yani köşe yastığı diyoruz ya. Belki bu moddan da çıkmak istiyor olabilirsin tam tersi şekilde. Yani artık şu eşim gelsin, partnerim gelsin, geleneksel bir ilişki köküne dayanarak bir ilişki kuralım, yuva kuralım vesaire, bunlar da olabilir. Ama senin sadece maskenin <clears throat> yani şeyini görebiliyorsun. Ön tarafında olanları görebiliyorsun. Ve bu yanılsama içeriyor. Yanlış anlamlar yüklüyor olabilirsin. İki maskeli tabii iki yüzlü olan biri de çıktı ama yani bu kadar olayı belki <clears throat> vahimleştirmenize gerek yok. Öyleyse öyledir. Her şeye rağmen şu yükselecek gücü senin bulman gerekiyor ki burada yani neyi dram haline getirdin, neyi engel olarak görüyorsun? Önemsiz meseleler yazmışlar yani. Önemli veya önemsiz. Can alıcı bir nokta veya değil. Ama bunun içerisinde senin yükselecek gücü bulup o ışığa gitmen lazım. Yüzeysel değil. Bakın burada yüzeysellik varsa burada derine dalma zamanı gelmiş. Daha detaylı belki bir takım şeyleri incelemelisin, görmelisin, bilmelisin gibi. <clears throat> Yine haber değneklere baktığımız zaman burada mahkeme haberi de bekliyor olabilirsiniz. Yani mahkemeden gelecek bir haber sizi dengeye ulaştıracak olabilir. Ya da mahkemede gerçek aşk da vardır. Ya da aşkla yapacağınız herhangi bir şey için sanki masaya dökülen şeyler vardı. Yani burada haberleşmeler, mesajlaşmalar sürüsüyle deyip seni dengeye ulaştıracak. Zaten bazı karmaşalar var. Onları kenara süpürdüğünüz kahve falında da söyledim. Ve bu sizi dengeye ulaştıracak dedik hatırlıyorsanız.
Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Şimdi karşı tarafın böyle bir yansıması çıktı. Olay kıskançlık mevzu olabilir. Başka bir şey olabilir ama siz bu insanla derine dalamadığınız için her şeyin yüzeysel kalmasından kaynaklı bir bu kişiye serzenişte bulunuyor olabilirsin. İlişkinizin gidişatı değişik bir açıya dönüşmüş olabilir. Böyle bir şey var yani mücadele etmedi. Şu kılıcı eline almadı. Pusulayı bana doğru, bu ilişkiye doğru çevirmedi. Aslında onun gönlünde siz varsınız. Bunu biliyorsunuz. Gülüyle bekleyen bir insan var. Evet, bu insan sizi bekliyor. Evet, istiyor. Fakat gerekli ihtimamı mı diyeyim göstermiyor. Gerekli ilgiyi, o yani bağlılığı göstermiyor olabilir. Hani bu bir üçüncü şahıs veya bir şeyden dolayı olmayabilir. Ve hatta sizin bu ilişki yer yer huzurunuzu kaçırıyor gibi. Huzur kaçıran bir hale dönüşmüş gibi. Çünkü hani diyoruz ya kısacası elini taşın altına koymuyor. Şey derler ya, Rabbena hep bana, sanki böyle gibi. O geleneksel çerçeveye sokmuyor gibi ilişkiyi, yüzeysel yürütüyor gibi. Ama siz onun potansiyelini biliyorsunuz. Neler yapabileceğini biliyorsunuz. Burada sonrasında sen kendi şarkını söylüyor musun? Söylüyorsun. Devam ediyorsun. Ne istediğini biliyorsun çünkü bu ilişkide. Ve burada hür iradesiyle sen şarkını söyleyip o huzuru içinde yakaladığın zaman seçimler yapacak. Yani seçim yapmaya iten bir şey de yapacak olabilirsiniz bu insanı. İletişim, kararlar. Eyleme geçiyor bu insan, karar alıyor. Burada sanki barışmak gibi, söz vermek gibi, karmik düğümlerin çözülmesi gibi bir durum gözüküyor da ben bunu farklı açılardan da yorumlarım şimdi. Yani olayınızda şöyle bir şey de olabilir. Mahkeme kartı aşk, işte duygusallık, birliktelik, karmik eş geldi. Toplum baskısıyla kurulan, oluşturulan ve halen yürütülmek zorunda olan bir ilişkiniz varsa bu canınızı sıkıyor açıkçası. Ben bunu parantez içinde söyleyeyim. Hatta parantezin dışına da çıkması gereken bir durum. Çünkü senin istediğin ilişki bu değil, senin istediğin kafa bu değil, kalp bu değil, yaşanması gerekenler bu değil. Sen kendi şarkını biliyorsun. Sen nerede çiçek açacağını biliyorsun. Onun için yani bu baskılar seni yıldıramaz. Bu birliktelik belki artık hani kaçınılmaz bir yere doğru gidiyor. Ayrılmak istiyorsun belki. Başka bir ilişkide kendini tekrardan yaratmak, yaşamak istiyorsun belki. Direnç gösteren son demek bu kart.
Sen kendi şarkını söylemeye devam et. Seni bekleyen biri var. Ve sanki yani bir engelse bu engeller aşıldığı zaman bu engel ne, işte bu insanla ayrılamıyor olman. Ya da tam tersi şekilde de alabilirsiniz. Karşı tarafın bitmeyen, bitiremediği bir ilişkisi varsa mahkeme çıktı. Yani artık bitirip gelecek gibi. Bekleyen taraf bu konumda, bu durumda siz oluyorsunuz. Peki ben yorumumu yaptım. Pekala böyle çıktı. Her şey de olacağına varır yani, şimdi ne diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Hoşça kalın.